Şimdi bu ne? Meşhur boş bardak. Kaç para? yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Başlıyoruz. Bu ne? Buz. Şimdi bu ne? Meşhur buzlu bardak. Kaç para? yüz yirmi T L. Bitti mi? Bitmedi. Limon. Şimdi ne oldu? Limonlu buzlu meşhur bardak. Şimdi kaç para? yüz kırk T L. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne? Sade soda. Şimdi ne oldu? Limonlu buzlu sade soda. Şimdi kaç para? iki yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Şimdi ne oldu? Yeşil İtalyan soda. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi inceye bak. Gümüş tozu gördün mü? Şimdi ne oldu? Galaxy Nebula. Şimdi kaç para? üç yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Olmazsa olmaz sunum tabağımız. Olmazsa olmaz tavus kuşlarımız. Olmazsa olmaz bu sefer mor kolamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Neydi bu? Galaxy Nebula. Şimdi kaç para? dört yüz elli T L. Yeşil pipet. Şimdi kaç para? beş yüz elli T L. Limonsuz Galaxy Nebula, limonsuz Galaxy Nebula olur mu? Olmaz. Şimdi kaç para? yedi yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Galaxy Nebula içerken size şarkı dinlettim. Müzik parası. Kaç para? yedi yüz elli T L. Bitsin dediğinizi duyar gibiyim. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne? Güler yüz parası. sekiz yüz T L. Afiyet olsun.